Neden Afrika? Evet, yani her seferinde farklı bir motora biniyorum. Hepsi çok keyifli ama her seferinde dönüyorum, Africa Twin'e biniyorum. Ve diyorum ki evet budur. sekiz yıldır bu böyle devam ediyor. Yeni teknolojiler geliyor, yeni motosikletler geliyor, farklı kategoriler geliyor. Ve hepsini deneniyor ama neden? Kendi kendime de bunu bulmam lazım. Neden her seferinde Africa Twin diyorum? Neden? Bir kere her baktığımda hayranım. Onu bakın şu anda doğaçlama söylüyorum. Yani videoyu çekmeye başladık ve ben şu anda ona bakıyorum. Şu renklere, tasarıma, heybetine aynı bir kadına olan aşk gibi bir şey bu. Her zaman söylediğim gibi bütün sayacağım, birazdan sayacağım listeyi unutun. Sizin ruhunuzu hareket ettiren, kalbinizin hızlanmasını sağlayan, sizi heyecanlandıran, baktığınız zaman bakmaya doyamadığınız, şu an olduğu gibi motosiklet neyse o sizin için doğru motordur. Evet, ben bütün motosikletleri seviyorum. Çok fazla motosiklet. Hepsine bakıyorum. Hepsini ayrı ayrı beğeniyorum ama her seferinde dönüyorum, dolaşıyorum. Africa Twin benim için en tepeye yerleşiyor. Çünkü Afrika'mın üzerine oturduğumda, daha buradayken bile diyorum ki evet biz birbirimiz için yaratılmışız. Doğru kadınla doğru erkek gibi, o kimya gibi derler ya, bir kadınla erkeğin arasındaki kimya. Bizim aramızda bu kimya var. Evet, ben boyutları çok iri bir adamım. Farkındaysanız ayağa kalktığımda daha iyi anlaşılıyor. Botum ve saçım olmadan yüz doksan dört santimim. Şu anda bu botumla saçımla iki metrelik bir adamım. Ve Africa Twin kocaman bir motosiklet. Dolayısıyla ben üzerine bindiğimde şöyle hissediyorum. Sanki ilk kez birileri benim için, benim büyüklüğüme göre, benim ergonomime göre, benim bacak şeklime bir motosiklet tasarlamış. Dolayısıyla hakikaten ilk önce ve en önemli olan motora bindiğinizde, çalıştığında size hissettirdiğidir. Yola çıktığınızda, gitmeye başladığınızda sizi ne kadar heyecanlandırdığıdır. Dolayısıyla ben Afrika'ma bindiğimde, her bindiğimde ama bakın yıllardır iki bin on yediden beri Afrika kullanıyorum. Şu anda sekiz yıl olmuş. Hala hiç usanmadan ve bıkmadan Afrika'ya biniyorum ve heyecanlanıyorum. Biniyorum ve heyecanlanıyorum. Bu sabah bindim, yine heyecanlandım. Dolayısıyla bence bu birinci faktör. Neden Afrika dediğinizde. Ha diyeceksiniz ki bunu başka motorlarda hissetmiyor musun? Hayır, hissetmiyorum. Yani Afrika kadar hissetmiyorum. Bu diğer motosikletleri kötü yapmaz. Yanlış anlaşılmasın. Hepsinden ayrı keyif. Ben birçok motosiklet kullanıyorum ve hepsinden de keyif alıyorum. Ama hiçbiri herhalde Afrika kadar heyecan vermiyor. Eğer motorcuysanız ne dediğimi anlayacaksınız. Bizler mümkünse yatağımızın yanına park etmek isteriz motoru. Kafede oturduğumuzda önümüzde olsun isteriz. Yani otomobil sürücüsü valeye verir, arabasını gider kendi uzağa bir yere park eder. Biz öyle değil. Görmemiz lazım, bakmamız lazım. Çünkü bu bir çeşit aşk aramızdaki.
Duygu var içerisinde. O yüzden bunu ne dediğimi anlıyorsunuz ama ben şimdi şöyle dönüp baktığımda Afrika'ya her açıdan, önden şu yüzüne bakıyorum, vücuduna bakıyorum, kıçına <laughs> bakıyorum. Baktığım zaman çok beğeniyorum. Ve bu sizin için hangi motorsa o motor sizin aşkınızdır. Şimdi biraz da teknik özelliklere gelelim. Yani Afrika sadece bana aşk mı hissettiriyor? Sadece bakıp beğeniyor muyum yoksa bundan fazlası mı? Evet, Afrika güzel bir kadından, güzel bir vücuttan, güzel bir yüzden çok daha fazlası. Afrika'nın üzerinde bana göre motosiklet dünyasında son elli altmış yılda gerçekleşmiş devrim niteliğinde bir şanzıman var. Bunun adı D C T, Dual Clutch Transmission. Bununla ilgili çok video yaptım biliyorsunuz. Neden? Çünkü gerçekten olağanüstü bir fark. Şöyle söyleyeyim size, kullanmayanlar, şu an seyredenler zaten anlamıyorlar ne demek istediğimi. Kullananların da, yani D C T şanzıman kullananların da yarısından fazla anlamıyor. Evet, size garip gelebilir, diyeceksiniz ki e, kullanıyoruz neyi anlamıyoruz? Şöyle düşünün. Bugün teknolojik bir telefonun büyük ihtimalle özelliklerinin, satın aldığınız telefonun yüzde seksenini kullanmıyorsunuz. Farkında bile değilsiniz. İçinde inanılmaz özellikler var. Benim için de geçerli. Ama o telefonun aslında olağanüstü özellikleri var size sunabileceği. Sadece siz farkında değilsiniz, bilmiyorsunuz. İşte D C T şanzıman da onunla oynamaya başladığınızda olağanüstü bir teknoloji. Hayatınızı gerçekten geceyle gündüz şekilde değiştirebilecek bir teknoloji. Şöyle düşünün, bu iki yüz elli kiloluk dev gibi motosiklet şehrin içine girdiğinde D C T şanzıman sayesinde adeta bir Vespa'ya dönüyor. Sanki iki yüz elli C C'lik bir scooter kullanıyorsunuz kadar rahatsınız. O yüzden diyorum ki Africa Twin benim gibi hem şehirde hem uzun yolda hem toprakta hem asfaltta motosiklet kullanan biri için vazgeçilmez bir motosiklet. Düşünsenize, şehir içine giriyorum, bir Vespa kadar rahatım. Motor bloğu şekli itibariyle motosiklet olağanüstü dengeli. Daha tekerlek hareket ettiğinde on kilometre hızla bile giderken kendinizi sanki çok hafif hissediyorsunuz. Ba-, hafif bir scooter'ın üzerinde gibi hissediyorsunuz. E yanında bir de bunu D C T şanzımanla birleştirdiğinizde trafiğin içindesiniz, debriyaj yok, vites yok ayaktan atacağınız. Aynı bir scooter edasıyla isterse bütün gün en trafikli yerlerde hiçbir şekilde yorulmadan dolaşabilirsiniz. Fakat kalktınız, dediniz ki ya ben çıkayım şöyle bir orman yollarına gideyim hafta sonu. Arkadaşlarımla şöyle gazlayayım. Yanınızda da böyle süper sportlar falan var. Virajlara gireceksiniz. Afrika orada da çıldırıyor. D C T şanzımanı parmağınızla artı eksi tuşlarıyla kullanmaya başladığınızda diyorsunuz ki Allah'ım bu ne kadar büyük bir eğlence. Bu ne kadar harika bir oyuncak. Quick shifter falan unutun bakın hepsini. Ben hepsini kullanıyorum. İnanın bana. D C T şanzıman kadar eğlenceli bir şanzıman ben hiç kullanmadım. Yani şehir içinde olağanüstü bir konfor sunuyor. Size bir Vespa kadar hafif hissettiriyor. Otomatik vitesi o kadar rahat. Şehir dışına çıktığınız zaman sanki Formula bir arabası kullanıyormuş gibi, direksiyondan Tiptronic bir Carrera Porsche kullanıyormuş gibi bir his veriyor virajlı yollar.
Dolayısıyla bunu bir arada sağlayabileceğiniz, bir arada yakalayabileceğiniz motosiklet sayısı çok az zaten. Hatta yok. Yok, öyle düşünün. Yoka yakın. Genelde insanlar bana soruyor. Orkun abi D C T şanzıman olmasaydı yine de Afrika'ya biner miydin? Bu şuna benziyor. Eğer Hayabusa'nın üzerinde bin üç yüz elli C C'lik o muazzam motor olmasaydı Hayabusa alır mıydın? B M W R G S'in üzerinde Telelever olmasaydı onu alır mıydın? Yani bu soruyu çoklayabiliriz. Carrera'nın üzerinde Boxer motor olmasaydı Porsche alır mıydın? Şimdi bakın, bu bir bütün. Şanzımanıyla, üzerindeki iki silindirli muazzam motor bloğuyla, dengeli oturuş pozisyonuyla, rüzgar korumasıyla bir bütün. Dolayısıyla şu olmasaydı, işte çanta taşıyamasaydı, e, rüzgar koruması olmasaydı evet almayabilirdim. Bunlardan bir tanesi olmasaydı, birkaç tanesi eksik olsaydı almayabilirdim. Ama bu bu. Ne mutlu ki bu. Dolayısıyla ben bütünüyle D C T şanzımanıyla, yüz iki beygirlik motor bloğuyla, iki silindiriyle, çıkardığı sesle, oturuş pozisyonuyla, rüzgar korumasıyla, teknolojileriyle, çanta taşıma kabiliyetleriyle Africa Twin'in mükemmel motosikleti temsil ettiğini düşünüyorum. Bakın, beni dinlerken şu bölümü lütfen unutmayın. Ben şu anda macera tur kategorisindeki motosikletlerden bahsediyorum. Ve benim neden bu kategori içerisinde Africa Twin'i tercih ettiğimi söylüyorum. Yani neden R serisi G S değil, neden F serisi G S değil, neden bir Tiger, Triumph Tiger değil, dokuz yüzü veya bin iki yüzü, neden Suzuki V-Strom bin elli değil, sekiz yüz değil, neden K T M bin iki yüz doksan değil, sekiz yüz doksan değil, listeyi uzatabiliriz. Neden Yamaha Super Tenere değil, neden Yamaha Tenere yedi yüz değil? Bu kategoride olağanüstü güzel motosikletler var. Çünkü bu kategori büyük segment motosiklette şu anda dünyanın en önemli kategorisi. En çok motor satılan kategorisi. Dolayısıyla bütün markalar buraya bir şeyler sunmaya çalışıyorlar zaten. O yüzden hepsi de, bu güçlü markaların hepsi de harika motosikletler üretiyorlar. Ve bunların hepsi gerçekten de segment belirleyici. Bundan hele on yirmi yıl öncesine gittiğiniz zaman teknolojisi harikası olarak karşımıza çıkabilecek motosikletler. Ve bunların hepsini gerçekten çok beğeniyorum. Ve bu saydığım motosikletlerin hepsini keyifle kullanırım. Ama içinden bir tanesini seçmem gerekiyor. Birini seçmem gerektiğinde, bakın diğerleri kötü değil. Çok iyi motosikletler arasından birini seçmem gerektiğinde Africa Twin Adventure seçiyorum. Buradaki kendi kişisel sebeplerimi anlatıyorum. Ve bu sebepler aslında benim için doğru olan sebeplerin bazıları sizler için tam tersi bu motoru almama sebebi olabilir. Örnek, ben ne dedim? Benim boyum şu anda botla, saçla gördüğünüz iki metre. Çıplak ayak, saçsız boyum benim bir doksan dört. Dolayısıyla birçok motosiklet benim altımda zaten küçük, ergonomik olarak bana uymuyor. Africa Twin'in burada benim için mükemmel olması aslında birçok insan için de tam tersini ifade ediyor. Yani sizin almamanız gereken motor anlamına geliyor. Çünkü ayaklarınızla yere tam basamayacağınız için kendinizi güvende hissetmeyeceksiniz demek oluyor bu. Tek bir doğru yok.
Tek bir iyi motosiklet yok. Bu kişiden kişiye, isteğe göre, arzuya göre, beklentilere göre, kişisel ergonomiye göre tamamen değişken bir ortam. Hareketli bir platformdan bahsediyoruz, sabit değil. Benim için bir motosiklette en önemli kriterlerden bir tanesi belki de motosikletin sesi. Evet, en tepede demiyorum ama kesinlikle çok önemli bir kriter. Ve Africa Twin'in sıralı iki silindir motoru üzerindeki Remus egzozla benim için bir senfoni orkestrası gibi çalışıyor. Yani sadece bazen böyle kulağımı arkaya doğru uzatıyorum, giderken o muazzam sesi dinliyorum. O iki silindirin çıkardığı ses gerçekten olağanüstü. Bir motorda insanı en çok yoran şey yolda rüzgardır. Hepiniz için farklı olabilir ama genel tahmin ediyorum hepiniz bununla hemfikir olacaksınız. Yani rüzgarı aldığınızda kafanızdaki kasktaki o uğultu, sarsıntı sizi aptal eder. Uzun yol bir macera tur motorunun en önemli şeylerden biri de ne kadar rüzgar aldığınızdır. İşte Africa Twin benim boyutlarımda bir insan için olağanüstü bir rüzgar koruma sunuyor. Şuna bakar mısınız? Bacaklarım neredeyse rüzgar tünelinin tamamen içinde. Rüzgar dışarıdan gidiyor. Gövdem camla birlikte, bakın şu anda özel bir cam koydum ben üzerine ama kendi boyutlarıma göre. Cam en aşağıda. Camı kaldırdığımda şu anda neredeyse rüzgarın şu şekilde attığını düşünürseniz ben şu anda üstü açık bir otomobilde kadar konforlu gidiyorum. yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk, yüz elli kilometre süratte bile neredeyse hiç rüzgar almadan kafamın çok az sarsıldığı, göğsümün rüzgar yemediği bir ortam içerisine seyahat ediyorum. Tabii ki bir tur motorunda ister macera ister spor tur olsun en önemli şeylerden bir tanesi yine nedir? Çanta taşıma kabiliyeti. Top case ve yanına iki tane daha çanta koyduğunuzda bu motor iki kişilik bir seyahat için istediğiniz tüm yükü kolaylıkla taşıyor. Sizi hiç yormadan. Hatta çanta koyma yerleri de, yan çanta koyma yerleri de hazır. Ve tabii ki bütün motosikletlerde belki de en önemli konulardan bir tanesi ne? Güvenilirlik. Bindiğiniz motosiklete güvenmeniz lazım. Güvende olduğunuzu hissetmeniz lazım. Ama aynı zamanda yolda kalmayacağınızdan emin olmanız lazım. Hele ki konu macera tur motoruysa bu belki de en önemli kriter haline geliyor. Çünkü diğer saydığım her şey yolda kaldığınız anda, Afrika'nın ortasında, Asya'nın ortasında, Güney Amerika'da bir yerde yolda kaldığınız anda bütün anlamını yitiriyor. İşte Africa Twin bence dünyadaki kendini ispatlamış en güvenilir motosikletlerden bir tanesi. Afrika ile ilgili belki de en büyük sürpriz üzerinde iki silindir yüz iki beygir sunan motor bloğu. yüz iki beygir kulağa çok büyük gelmiyor değil mi? Hele ki iki yüz elli kiloluk bir motosiklette hiç çok gelmiyor. Fakat o kadar şaşırtıcı bir motor bloğu ki bu. Size bu yüz iki beygir kullanırken yüz elli beygir gibi hissettiriyor. Hani hava sıcaklığı vardır ya, gerçek der ki meteoroloji hava bugün yirmi üç derece ama hissedilen yirmi sekiz olacak. Bakın bunu söylerken iki yüz sekiz beygirlik Street Fighter kullanan, yüz doksan dokuz beygirlik Hayabusa'yı kullanan, yüz yetmiş dokuz beygirlik B M W S bin X R'ı kullanan bir adam olarak konuşuyorum.
Yani o motorlardan inip Africa Twin'e bindiğimde motor bloğunun üzerimde yarattığı heyecana hala inanamıyorum. Yıllar geçti ve hala anlayamıyorum neden ve nasıl olduğunu. Yani diyorum ki hatta bazen ya o diğer saydığım motorların ürettiği güç kağıttaki gerçek değil ya da bununki gerçek değil. Ya da bu tamamen bir haz hali, vücudumun bu motor bloğundan aldığı his bu. Ve Africa Twin'i performanslı kullanan benim gibi, yani gaz, gazı korkmadan açan herkes size bunu söyleyecektir. Africa Twin enteresan bir şekilde alt devirlerde olağanüstü bir tork üretiyor ve sizi her seferinde şaşırtmayı başarıyor. Tabii ki bugünün dünyasında teknoloji çok önemli. Çünkü teknoloji hayatımızı hem kolaylaştırdı hem de güvenli hale getirdi motosikletlerde. Yağmurlu sürüşlerde, yerler ıslakken veya kuru mıcır varken, hızlı sürerken, aniden gazı açtığımızda Africa Twin'de bence ihtiyacımız olan bütün teknolojiler var. Açılıp kapanabilir A B S var, ön A B S, arka A B S, kademeli traction control yani arka tekerlekteki anti patinaj sistemi, Android Auto, Apple CarPlay, elcik ısıtma, aklınıza gelebilecek bütün bu teknolojilerin hepsi Africa Twin'de zaten otomatik olarak geliyor. Peki bundan daha fazla teknolojiye ihtiyacınız var mı? Bence yok. Bir motosiklet veya otomobil aldığınızda, hatta telefon aldığınızda en önemli konulardan bir tanesi yine ne? Yedek parça ve servis hizmeti. Bence Honda Türkiye'deki en güçlü yedek parça ve servis hizmetlerinden bir tanesini veriyor. Bu da Afrika'yı bir adım öne çıkartıyor. Ve Afrika bin C C ve üzeri macera tur segmentinde sunduğu bütün bu özellikleri bence son derece iddialı bir fiyat performans noktasında yapıyor. Bütün fiyat noktalarına baktığınızda Afrika gerçekten de çok doğru bir yerde konumlanmış durumda. Ve hayatın her yerinde olduğu gibi itibar ve hikaye çok önemlidir. Bir insanın hikayesi aslında onu anlatır. Bir insanın geçmişi onu anlatır. Bir şirketin hikayesini duyduğumuz zaman heyecanlanırız. İşte Africa Twin markası olağanüstü bir hikayeye sahip. İtibara sahip. Dakar Rallisi'ndeki başarıları, dünyanın farklı yerlerinde hikayeleri, otuz yedi yıl önce başlayan yolculuğu ile macera tur segmentine yön veren motosikletlerden biri oldu. Dolayısıyla Africa Twin bütün bu anlattığım sebeplerden dolayı benim için o motor, o kadın gibi. Tanıştığınızda hissettiğiniz, beş dakika geçtikten sonra tamam bu o kişi dediğiniz an gibi, his gibi Africa Twin şimdilik benim motosikletim, birileri çıkıp daha iyisini yapana kadar.